Evet sevgili izleyiciler, şu anda yanımızda çok değerli bir hocamız var. Hepimizin boynumuzdan, belimizden muzdarip olduğumuz konuları konuşacağız. Operatör Doktor Kerem Bıkmaz bizimle beraber, aynı zamanda beyin ve sinir cerrahisi uzmanıymışsınız hocam.
Evet, doğru.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sizi gördük, şöyle direkt oturuşumuzu falan değiştirdik biz.
Ben evet seni beklerken ben hocam bel böyle dik miyiz, doğru muyuz, boyun eğildi mi, kağıtlara doğru bakıyor muyuz, telefona? E bizim artık e, evde ev hanımlarının da biz çalışanların da en büyük sıkıntısı, direkt oradan başlayalım mı Aylin? Yani bizim duruşumuzu, yani şu omuriliğimizi getirip
Hatta onu görüyoruz direkt.
Evet,
bizim koymuşsunuz ya, aslında bizi hayatta ve ayakta tutan şey, biz buna iyi davranmıyoruz.
kesinlikle. Ee, keşke sadece beni gördüğünüzde değil de her zaman, ya sadece sizler için değil, herkes her dakika buna dikkat etse.
Hep bunu hatırlasak.
Ya düşünsenize, doğuyorsunuz, emeklemeye başlıyorsunuz, oturmaya başlıyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz ve yaptığınız bütün hareketleri buradaki otuz üç tane omur ve bunların arasındaki otuz iki tane diskle yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ya bir binayı taşıyan bir kolon gibi aslında omurga. Ee, ya da bir vinç gibi düşünebilirsiniz. Yani her vinçin bir taşıma kapasitesi var, değil mi? Yani bu vinçin ayakları bizim omurgamızın yan tarafındaki adelelerimiz. Ee, vinçin yükünü maalesef hep arttırıyoruz. Kilo bugün çok ciddi bir problem olmaya başladı.
Kilo.
Ee, spor yapmıyoruz, egzersiz yapmıyoruz. Bir vinçi taşıyan ayaklar eğer güçlü olmazsa, yeterli desteği o vinçe vermezse, kilosu da fazlaysa ya yük de fazlaysa o zaman o vinçin taşıma kapasitesi azalır. Omurgada da eğer bir spor yapmazsak, ki yapmıyoruz, egzersiz yapmıyoruz, e, duruşumuza dikkat etmiyoruz, saatlerce masa başında oturuyoruz, çalışıyoruz. Bugün bütün dünyada bel, boyun, sırt ağrıları çok ciddi bir problem.
Tabii.
Ee, herkes hep bir takım yanlış inanışlar var. İşte zannediliyor ki belim ağrıdı, bende bel fıtığı var. Boynum ağrıdı, bende boyun fıtığı var. Aslında günümüzde bu kadar çok bel boyun ağrısının olmasının yegane sebebi sizin giriş yaptığınız gibi bizim kendimize ve omurgamıza özen göstermememizden kaynaklanıyor. Çünkü zorluyoruz.
Hı hı.
Saatlerce ayakta kalıyoruz, saatlerce oturuyoruz, kilomuza dikkat etmiyoruz ve adeleleri, eklemleri yük bindiriyoruz. Biz buna mekanik bel ağrısı ya da mekanik boyun ağrısı deriz aslında. Yani zorlanma neticesinde ortaya çıkan basit bel ağrıları olarak geçer. Olay böyle başlar ama biz aynı yanlışlara aylar, yıllar içerisinde devam ettikçe o zaman işte omurgadaki o yıpranma süreci başlıyor.
Yapmaya devam et.
İşte kireçlenmeler başlıyor, diskler içerisindeki sıvıyı kaybetmeye başlıyor. Sıvı kaybedilince
Bunların geri dönüşü de yok değil mi hocam?
e, adım adım, hepsi adım adım. Yani hiçbir zaman e, bir bel fıtığı mesela patlamış bel fıtığı şeklinde direkt sinir basısıyla başlamıyor. Önce onun ufak tefek sinyallerini vermeye başlıyor. Ama siz kendinize dikkat etmiyorsunuz, özen göstermiyorsunuz. Demin saydığımız Bütün sorunlu e, hareketlere devam ettiğiniz noktada yavaş yavaş fıtıklaşmalar, e, sinir basıları başlıyor. O zaman tabii ki e, hastanın kliniği de e, bir anda değişmeye başlıyor. Olay bel boyun ağrısından çıkıyor.
Şöyle bir kanı var hocam mesela, hani sen gençsin, sen taşı, sen çek. Halbuki genç, yaşlı değil aslında, gençken bedenimize bakmak bizi ileriki yaşlara daha iyi, daha iyi taşır. Şimdi gençken de biz belimize ne yapmamalıyız ki yaşlılığımızda bizi iyiye taşısın? Çünkü e, artan ilerleyen zamanlarda o diskler, disklerden bahsettiniz.
Evet, aynen.
Onlar hakikaten geri dönüş olmayan, e, ben en büyük problemi ben çektiğim için biliyorum kendimden. Biz bu bel ağrıları günümüzün en büyük sıkıntısı. Ne yapmamamız lazım? Yani ilk şuradan başlasak aşağıdan nasıl dikkat etmeliyiz? Gençlere de öneriniz var mı şu anda?
Şimdi yaşı durdurma şansımız yok. Keşke öyle bir şey olsa. Bugün artık teknoloji çok gelişti. Medikal estetik gelişti. İşte anti-aging çok e, ciddi bir kelime, ciddi bir kavram. E, yaşı belli oranda, yaşı durduramıyoruz ama işte daha genç görünme adına özellikle medikal estetikte çok önemli şeyler e, yapılıyor. E, yaşı durdurma şansı yok ama sağlıklı yaşlanmak aslında bizim elimizde. Yaşla birlikte bütün vücuttaki deformasyon ve dejenerasyon, yıpranma süreci tabii ki omurgada da oluyor. Ama bunun belli oranda tutmak, e, gene söylemek gerekirse bizim elimizde. Ne yapmamız gerekiyor? Çok temel şeyler. Bir kere kilomuza dikkat etmemiz gerekiyor. Ya bugün boy vücut indeksi diye bir hesaplama modeli var ve bunun içerisinde eğer bir yetmiş kilo olması gereken bir beyefendi kalkıp yüz kilo ise burada bir problem var. Yani otuz kilo o fazlalığı her gün her yataktan kalktığı anda o omurgaya o yükü bindiriyor. Her şeyi hekimlerden aslında beklememek lazım. Yani burada şöyle bir şey var, yanlışlık var, beklenti var. İşte benim belim ağrıyor, ben işte bir fizyoterapiye gideyim, alayım, geçsin ağrılarım. İşte bir e, hekime gideyim, doktora gideyim, iki tane ilaç versin bana, işte fizik tedavi uygulansın ya da ameliyatsız tedaviler. Hadi mecbur kalırsam bir kere ameliyat olurum. E, ama ondan sonrası, ondan sonrası aslında herkesin kendi tedavisine katılması gerekiyor. Herkesin bir takım şeylere özen göstermesi gerekiyor. Birincisi kilo. Yani eğer sen yetmiş kilo olman gerekiyorsa mümkün olduğunca ideal kilona yakın olacaksın. Olmazsan bu omurga sana sorun yaşatır. İkincisi aktif olacaksın. Bugün her yere arabayla gidiyoruz. Asansör varsa asansör kullanıyoruz. Ee, yıllar önce Amerika'da eğitim alırken e, Gazi Hoca e, bir anımı anlatayım bu konuyla alakalı, çok e, özendiğim ve benim için gerçekten çok önemli bir şeydi. E, Amerika'daki eğitim aldığımız kurum on üçüncü katta. E, yurt dışından e, fellow'lar var, böyle eğitim almaya gelmiş kişiler var. Gazi Hoca o zaman Mahmut Gazi Yaşargil, Ordinarius Profesör Doktor, yüzyılın beyin cerrahı seçilmiş çok özel bir insandır. yetmiş dört yaşındaydı o zaman. Bir gün elektrikler kesildi. Biz e, şeyin girişinde, asansörün girişi, asansörde açılsın işte şey devreye girsin, orada da problem var jeneratöründe de. Gazi Hoca geldi eşiyle birlikte, Diane'le birlikte. Diane de çok naif, çok e, şeker İngiliz e, hanımefendisi bir, bir hemşireydi. Eşi aynı zamanda. Şöyle bir baktı Gazi Hoca'nın bir de böyle bir sert bir kaşını çatıp bakmaları vardır. Bize şöyle bir baktı ve direkt merdivenlere gitti. yetmiş dört yaşında, eşi de sanırım o zaman altmış beş altmış altı yaşındaydı. Merdivenlerden çıktılar ve biz utanarak biz de tabii arkalarından çıktık. Şuna getireceğim, yani o kadar artık tembelleştik ki.
Hı hı.
Vaktimiz yok, zamanımız yok. Her yere arabayla gidiyoruz. Ee, asansör, yürüyen merdiven. Yani teknoloji bizim aslında hareket alanımızı o kadar daraltmış ki ve biz de bizi de tembelleştirmiş ki. Vaktimiz yok, spor yapamıyoruz. Halbuki yarım saat önce kalkarsınız. Gidersiniz bir iki kilometre, üç kilometre en azından yürürsünüz. Basit egzersizler evde hepimiz yapabiliriz. E, duruşumuza dikkat etmiyoruz.
Hı hı.
E, bugün saat sekiz buçuk dokuzda masa başında çalışmaya başlıyoruz. Akşam beş beş buçuğa kadar öğle arası bir saatimiz var. O öğle arasında da sadece zaten yemek yemeye, sohbet etmeye ve dedikodu yapmaya harcıyoruz maalesef.
Gidip bir yere oturuyoruz yine.
E şimdi böyle bir düzen içerisinde kilonuz fazla, yük fazla, spor yapmıyorsunuz, adaleleriniz zayıf. O vinç örneğine gelirsek omurgaya destek olan yapılar zayıf. E, stres faktörü ciddi bir faktör. Ya bugün boyun düzleşmesi dediğimiz hadise tamamen bir radyolojik terimdir ve boyundaki adale spazmı ile birlikte normal boyun e, çukurunun, lordoz dediğimiz çukurluğun bu şekilde düzleşmesi durumudur. Ve sadece uyku problemleri, depresyon ve stres buna sebep olabilir. Şimdi o zaman nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sorunun cevabına e, direkt söylersek,
Gençlerde de çok arttığı için o yüzden öğrenmek istedim.
kiloya dikkat edeceğiz.
Bir kilo.
En önemlisi. İkincisi hareketli olacağız, aktif olacağız. Mümkün olduğunca spor yapacağız. Haftada üç gün, dört gün, her gün mutlaka bir kardiyo, en azından bir beş bin, altı bin adım ideal.
Yürüse, yürünse bile olur.
Yürüse bile olur, yürüse bile olur.
Tamam.
iki üç gün işte yüzme eğer yapabiliyorsak yüzeceğiz. Ee, egzersizler, beli, boynu, sırtı güçlendiren kişiye özel egzersizler vardır. Bunların bilgisini alacağız, bunları e, yapacağız. Stresi kontrol etmeye çalışacağız. Yani burada Stresten bugün e, iki bin yirmi üç İstanbul'unda ya da Türkiye'sinde ya da dünyasında stressiz bir hayat düşünülemez. Hı hı. Ama stresi yönetmek bizim elimizde aslına bakarsanız. İşte daha böyle e, bize iyi gelen insanlarla belki görüşeceğiz. E, negatif insanlardan biraz daha uzak duracağız. Keyif aldığımız hobilerimiz olacak. Kitap okuyacağız, e, gene spor, spor yapacağız
Stresin de egzersizleri var. Mesela nefes egzersizleri gibi çalışılabilir.
gibi. Evet.